Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayız. Hatta yine karşınızdayım. Karşınızdayız demeyelim. Çok özledim sizleri. Ama bu sefer uzaktan uzaktan yapacağız. Malum derslerimiz de olacak sizlerle ancak yeterli olmayacağını düşündüğüm için sizlere bir video kanal açmayı karar verdim. Burada elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Tekrarlarımızı yapacağız. Yıl içinde de yine videolarla sizi desteklemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi dolabım arkadaşlar sizin için tahta haline getirdim. Tabii geçen hafta, bu haftaki sözümüz umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün sözü. Bizler de bütün olumsuz durumlara karşı arkadaşlar ne yapacaktık? Her zaman umutlu olacağız, savaşkan olacağız, girişken olacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Onun için de hemen derse başlayacağız arkadaşlar. Şimdiki dersim sizlerle, bir dakika silgimi alayım şurada dursun. Bu dersi sizlerle arkadaşlar tekrarlar amaçlı yapacağım. Hemen konuya girişmek istiyorum. Konumuzun adı biliyorsunuz ki doğruda açılar. Şimdi 6. sınıfta zaten öğrenmiştiniz. 7. sınıfta sene bunu tam anlatacakken malum pandemi süreci devreye girdi. Şimdi arkadaşlar doğruda açılar derken aslında biz şunu yapacağız. Yani her doğru değil. Her doğru değil. Bizim için önemli olan bir kural arkadaşlar. İki tane bir paralel doğrumuz. Yani daha doğrusu en az iki tane paralel doğru olacak. Bunları isimlendirelim. M ve N doğruları olsun. Ne demiştik? Bu ikisi paralel. Ve biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane kesen oluşturacağız. Neymiş o kesen? Bir D doğrusunun kesmesiyle oluşan işte bir durum. Burada çeşitli kurallar var. Onları öğreteceğim sizlere. Bakın şu açıdan girişelim arkadaşlar ilk önce. Şu açıyla başlayalım. Bu açımız mavi renkli olsun. Peki yön ne tarafa doğru bakıyor? Buraya doğru bakıyor. Peki arkadaşlar şunu maviyle çizdim. Bu ne açıydı? Bu bir ters açıydı değil mi arkadaşlar? Maviler bakın ters açı. O zaman ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. 30 derece ise burası da 30 derece olacak. Peki öğretmenim bu açıyla bu açı aynı yöne bakıyor. Evet, bunlar yöndeş açı. Ama nasıl durumlar arkadaşlar? Paralel. Bakın paralel iki doğru ve bunu kesen bir başa doğru. Peki o zaman yöndeş açılar eşit olduğuna göre o zaman bakın 30 derece. Burada bir ters açı oluştu. Bu da ne oldu? 30 derece oldu. Tabii bir de bunların neleri var? Komşuları var. Değil mi? Şurada ne vardı? Bakın komşu açımız burada mevcut bizim. Bakın komşuyu çizdik.
Bu hem komşu bakın hem de bütünler. Yani burası kaç derece? 150 derece. Ters açılar eşitti. O zaman burası da 150 derece. Hem bakın komşu bütünleri sağlıyor hem ters açıyı sağlıyor. Otomatikman bakın bu ikisi şöyle demiştik. Şu açı yine düşündüğümüzde bütünleri olarak düşünebiliriz ama yöndeş olarak da düşünebiliriz. Ve yine onun tersi bu açının yöndeşi yine 150 derece olarak düşünebiliriz. Bakın burası gerçekten de bizim için önemli bir kavram. Çünkü bütün her şey burada bu noktadan oluşturuluyor. Peki bunların sonucu olarak ne karşımıza gelecek? Bakın çok güzel bir şey karşımıza gelecek. Şu el hareketimi izlerseniz bu bir Z harfini gösterir. Z'nin içindeki ters açılar birbirine eşittir deriz. Bakın sonucu bu. Peki. Hızlı geçeceğimi söylemiştim. Konuları hızlı anlatacağım. Sorular çözeceğiz ve devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size bir tahta oluşturdum ama tabii tahtayı ıslak mendille silmemiz lazım sanırım. Şimdi geldik. Peki öğretmenim iki tane bir doğru çizdik şöyle. Çok güzel. Yine M ve N doğruları olsun. Tabii bunlar neydi? Paralel doğrulardı. Şu yapı oluşursa içeride ne yapacağız? Anlatmıştım derste. Tekrar edelim. Çünkü elinizde bulunsun. Evet arkadaşlar, bu yapı olursa ne yapacağız? Şimdi tabii sizlere benim yapmam gereken şeyler var. Önce şurayı verelim. 37 derece olsun. Burası da 68 derece olsun. Şuradaki açının kaç derece olduğunu bulalım arkadaşlar. Bunun için çeşitli yöntemlerimiz var. Bunun için çeşitli yollarımız var. Mesela en bilindik yollardan bir tanesi. Arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Biz Z'yi biliyoruz. O zaman Z'yi tamamlayalım. Bakın şuradaki doğru parçasını tamamladığımızı düşünelim. Kırmızıyla yapalım bunu. Şöyle. Aa, bir Z harfi oluştu. Gördüğünüz üzere. Ne demiştik? Z'nin içindeki açılar eşittir. 68 ise burası da 68 derecedir. Artık burayı bulabilirim. Niye? Üçgenin iç açıları toplam derecelerini biliyorum ben. Neydi? Bu üç açının toplamı 180 derece olmak zorunda. Peki 68, 37 toplayalım. 15'in 5'i elde var 1, 9, 1 de elde var 10. 180'e ulaşmam gerekiyor. Ne yapacağım? 180'den çıkaracağım. Kaç gelecek arkadaşlar? 75 derece. Ama yeterli mi? Değil. Çünkü ben mavi yeri istiyorum.
Burası 75 derece ise buranın bütünleri de ne olmak zorunda? 180 derece olmak zorunda. Çünkü burası bir bütünler açıdır. O zaman ne olur arkadaşlar? 180 dereceden, pardon özür dilerim. 180 dereceden 75'i çıkartırsanız zaten burada ters işleminin olacağını göreceksiniz. Bunun da 105 derece olduğunu göreceğiz. Bakın bu bir yöntem. Peki öğretmenim başka nasıl bir yöntem var? Başka bir de şöyle bir yöntem var. Siliyorum burayı hemen. Yöntemler çeşitli. Sizler en uygun olanını seçeceksiniz kendinize. Şunu düşünebiliriz. Ne demiştik? Paralel doğrular demiştik. Paralel doğrularda arkadaşlar şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bakın şu aradaki sonsuz tane paralel var değil mi? Ben bunlardan birisini çiziyorum. Çizdim. D doğrusunu belirleyelim. Ne oldu bu sefer? D paraleldir, M paraleldir, N oldu. Peki öğretmenim ne işimize yarayacak? Burada iki tane Z harfi oluştu. Bakın bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Peki şuradan olan 37 derece, buradan olan 68 derece. İşte iki açı yarım, yani iki ayrı parçaya ayrılmış. Biri 68 derece, biri 37 derece. O zaman toplam kaç derece yapar arkadaşlar? Kaç derece yapar? 105 derece yapar. Zaten bu özelliğin sonucu olarak biz şunu söyleyeceğiz. Sağ tarafa bakan açılar ile toplamları, sağ tarafa bakan açıların toplamları eşittir sol tarafa bakan açıların toplamı. Nerede? İki tane paralel doğru arasında kalan kırıklı yapıda. O da kaç derece yapar zaten? 105 derece yapar diyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sizinle buraya kadar bir konu anlatımı gerçekleştirildik. Bu çok değerli, yani yeterli bence bir de. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Soru çözümleriyle de karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda hoşça kalın arkadaşlar.